Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar. Sizler için 5 tane küme sorusu çözdüm. Bakalım basitten zora arkadaşlar 5'te 5 yapabilecek miyiz? İlk sorumuz bu şekilde. Bir doğal sayının pozitif tam bölenlerinin tamamını eleman olarak bulunduran küme demir küme denir. Örneğin 6 sayının pozitif tam bölenleri oluşan 1, 2, 3, 6 demir kümedir. İki basamaklı bir doğal sayının demir kümesinin eleman sayısı tek sayı olduğuna göre bu elemanların toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar demir küme neymiş? Pozitif tam bölenler. Peki mesela 11'i ele alsam 11'in bölenleri 1 ve 11. Asal sayılar bir kere 2 tane yapacak gördüğünüz gibi pozitif bölenleri. Bize buradan ekmek yok. Peki arkadaşlar şöyle x üzeri n olsaydı bu ve x asal sayı olmak üzere. Bu arkadaşın pozitif bölen sayısı n artı 1 olur muydu? Olurdu. Ve n yerine de ben 2 yazsaydım, yani x kare yapsaydım, o zaman 3 tane pozitif bölen olacaktı ve tek olacaktı. Burada tek olmasını istiyor. Deneyelim. 2'nin karesi bu zaten çift sayı değil. 3'ün karesi çift sayı değil. 4'ün karesi 4 zaten asal değil. 5'in karesi deneyelim. 5'in karesi arkadaşlar 1, 5 ve 25. Başka pozitif böleni var mı bunun? Yok. 3 tane yani tek ve en küçük bu olur arkadaşlar. Bunların toplamı 25, 5 daha 31 daha topladım. 31. Bu şekilde x üzeri 2'nin bir tane büyüteceğiz ya. Bu şekilde arkadaşlar bir taktik geliştirebiliriz. Haydi ikinci soruya geçelim. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Birazcık daha uzun bir soru. Ne diyor? Ahmet, Hilal ve Zeynep 1'den 12'ye kadar olan doğal sayılarını her birini farklı birer kart yazarak dörder dörder paylaşıyor. Bu paylaşımı her birinde bulunan kartların üzerinde yazan sayıların toplamı birbirine eşit olacak şekilde yapıyorlar. Daha sonra bu üçü arkadaş arasında aşağıdaki konuşma gerçekleşiyor. Ahmet diyor ki bendekilerin her biri asal diyor. Hilal bendeki kartların üzerinde yazan sayıların her biri çift diyor. Zeynep de diyor ki bendeki kartların üzerinde yazan sayıların her biri 5 ile aralarında asaldır diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar 1'den 12'ye kadar sayıların toplamını nasıl buluruz biz? Şöyle yapalım. Az kaydıralım. 1'den 12'ye kadar sayıların toplamı nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2'den 12 çarpı 13 bölü 2 6 78. 3 3'e böleceğime göre 78'i 3'e böldüm 26. Yani hepsinin arkadaşlar kartlarının toplamı 26 olacak. Şöyle A yazalım. H yazalım ve bir tane de Z yazalım. Şimdi şuraya da arkadaşlar gözümüzün önünde olsun sayılarımız. 1, 2, 3, 4. Daha rahat görelim diye böyle yazacağım arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12. Öncelikle ne diyordu? Ahmet bendekiler asal diyor. Asalları bir belirleyeyim. 2, 3, 5, 7 ve 11. Bunlardan 5 tane, 5 tane var ama bana 4 tane lazım. 4'ünün toplamı 26 yapacak. Nasıl yapar arkadaşlar?
Şöyle bakayım. 3 ile 5'i toplasam 8, 8 ile 7'yi toplasam 15, 15 ile 11'i toplasam 26. 2 hariç hepsini Ahmet'e versek bu iş olacak gibi. 3, 5, 7, 11. Bakayım doğru mu? Doğru. O zaman bunlar elendi. 3, 5, 7, 11. Ondan sonra devam ediyorum. Kimdi? Hilal. Benimkiler çift diyor. Geri kalan çiftlere bakalım arkadaşlar. Ne olabilir? Geri kalan çiftlerimiz. Şöyle vereyim. 2 var elimizde. 4 var, 6 var, 8 var, 10 var ve 12 var. Şimdi 6 tane şeyden 4 tanesini seçeceğim arkadaşlar. Nasıl bir seçim yapabilirim? Ha bir de elimizde şu var. Zeynep diyor ki bana diyor 5 ile aralarında asal sayıları ver diyor. Zaten 5'i Ahmet'e verdiğim için Zeynep'e 10 vermeyeyim. 10 ile 5 aralarında asal olmadığı için Hilal miydi bu? Hilal'e 10'u vereyim. Tamam, şöyle yaptım. Hilal'e kesin bir 10 verdim arkadaşlar. 10 verdikten sonra geri kalan 3 tanesini toplayacağım. 10 ile 26 yapacak. Nasıl yapar arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 2 versem, 6 versem şöyle. 2, 6 daha 8. 18, bir de 8 versem. Bakayım 18, 20, 26. Bu da oldu. Kimleri verdim? 2, 6, 18. O zaman Zeynep'e kimler kaldı? 1 kaldı. Ondan sonra kaç kaldı arkadaşlar? 4 mü kaldı? 4 kaldı. Sonra kim kaldı bakıyorum. 9 ve 12 kaldı. Şöyle hepsi dağıldı mı bakalım bir. 1, 2 tamam, 3 tamam, 4 tamam, 5 tamam, 6 tamam. 7 gitti, 8 gitti, 9 gitti. Hepsi tamam arkadaşlar. Şunları toplayınca da 26 yapıyor mu? Şöyle 10, 26 yaptı. Tamam. Şu an hepsini dağıttık. 3, 5, 7, 11, 2, 6, 8, 10, 1, 4, 9, 12. Diyor ki Zeynep'in aldıklarının hangisi olamaz diyor. 1 var, 4, 4 var, 9, 12, 6 olamaz arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde hallettik. Haydi 3. soruya geçelim. Evet, 3. soruyu bir okuyalım. A üssü kümesi A kümesinin tümleyeni olmak üzere A kümesinin elemanları toplamı A üssü kümesinin elemanları toplamından küçükse boş kümeden farklı A kümesine toplamsal küme denir. Evrensel küme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evrensel kümenin 3 elemanlı alt kümenin kaç tanesi toplamsal kümedir? Şimdi toplamsal küme neymiş? Tümleyeninden elemanlarının toplamı daha mı küçükmüş? Ben önce bu evrensel kümenin bir rakamlar toplamını bulayım. 1'den 6'ya kadar sayıların toplamı 6 çarpı 7 bölü 2. Pardon, şunu da sadeleştirecektim. 3 kere 7 21. 21 ise o zaman arkadaşlar şöyle düşünün. Şurası A olsun. Şurası da şöyle az kaydırayım. A'nın tümleyeni. Mesela buna 10, buna 11 verebilirim. Buna 9, buna 12 verebilirim. Daha da bu şekilde aşağı doğru gider. En fazla 10 oluyor. Tamam. Deneyelim o zaman. A kümesi için deniyorum arkadaşlar kenarda bir yerde. 1 2'ye alsam A kümesinin içine. 1 2'ye alsam. 1 2'nin yanına 3'ü yazsam sorun olmaz. 4, 5 ve 6'yı yazsam sorun olmaz. Çünkü en fazla 1 2 9 yaptı. Tamam. Bir kere 1 2 ile başlayan 4 tane küme aldım. Şuraya kenara yazayım da karışmasın arkadaşlar. Tamam. Şimdi 1 2'yi kullandım. Sırada 1 3 olsun. 1 3. Yanına kaç alabilirim? 4 alsam 8. 5 alsam 9. 6 alsam 10 yaptı. Yine sağlıyor. Tamamdır. 3 tane de buradan geldi. Artık 2 3'e geçeyim. Ya da dur 1 4'ü de yapayım. 1 4 yapsam yanına 5 gelebilir. 6 gelebilir.
6 gelemez. 1, 4, 5 gelebilir sadece. 10 oldu zaten. Bir tane de buradan aldım. Şimdi 2'ye geçeyim. 2, 3 versem 4 gelebilir. 5 gelebilir. 2 de buradan aldım. Artık 3'e geçsem 3, 4, 5 oluyor zaten. Olmuyor. Bunların toplamı 10 tane arkadaşlar. Hocam ne demek istediniz derseniz şöyle bir ayıklarsam ben bunları mesela sallıyorum. Şunlardan bir tanesini seçin. 1, 4, 5'i aldım. Karşıya o zaman 2, 3, 6 kaldı. Bakın arkadaşlar şurası 10, şurası 11. Yani istediğimi sağladı. Benim şu yazdığım 10 tane küme kesinlikle istediğimizi sağlayacaktır arkadaşlar. Güzel bir soruymuş. Çözümü yapmış olduk. Dördüncü soruya geçelim. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar bu. Bir okuyalım birlikte. Bu arada siz beni durdurup tabii ki kendiniz de çözebilirsiniz. A kümesinin elemanlara bakıyoruz. X, Y, 5, 1. Bu 4 tane rakamla yazılabilecek en küçük sayı, pardon en büyük sayı x5, y1'miş. Demek ki ben buradan şunu anlarım. X kesinlikle 5'ten büyük, o da y'den büyük, o da 1'den büyük. Tamam, bu bir cepte. B sayısı da, B kümesi de bu kümeyle yazılabilecek en küçük 4 basamak sayı 1xz8. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bu z 0 mı acaba? Çünkü şöyle bir sayı da olabilir sonuçta. Sallıyorum. 1038 de olabilir. Yani belki en küçük budur arkadaşlar. O yüzden şunu z'nin 0 olup olmadığını şu bilgiyle, verilen bilgiyle çözmemiz lazım. 4 basamaklı sayı 45'te bölünüyor. 45'te bölünmesi için ne demektir? 5 ve 9'a tam bölünmesi demek. Yani z ya 0 ya da 5 demektir. Z 0 olsaydı arkadaşlar gidip çözelim. O zaman x artı y artı 2 kesinlikle 9'un katı. Yani x artı y 7 ya da x artı y 16 olmalıydı. Bakalım x artı y 7 olabiliyor mu? Arkadaşlar zaten x en küçük 6 olabiliyor. Y'ye 1 verirsem 7 yapıyor ama 1 birden küçük değil. O yüzden şu olmadı. 16 yapmak için ne yapmam lazım? 9 ve 7 versem mesela. O zaman da y 5'ten küçük olmuyor. Yani bu da olmuyor. Demek ki bizim z sayımız 0 olmuyor. Z kesinlikle 5. Bunu bir oturttuk aklımıza. Şöyle oldu. 1 küçüktür 5 küçüktür x küçüktür 8. Yani artık buradan x'e 6 ve 7 kaldı sadece arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi z 5 ise buradan devam ediyorum arkadaşlar. 9'a bölünmeden. Sayımız şu oldu. X artı 2 artı y artı 5 kesinlikle 9'un katı olacak. O zaman buradan x artı y ne olabilir? 5 2 daha 2 olabilir. X artı y şurasını 11 yaptığımı düşünsem 11 7 de bu, evet 11 olabilir. X artı y 1 de 19 diyecektim ama 19 olamaz zaten. Ne de 20 diyecektim hatta, olamaz. Zaten iki basamaklı geçiyor arkadaşlar. X artı y'nin 2 olacağı da yok gördüğünüz gibi. X artı y mecbur 11 oluyor. Hakikaten oluyor mu bakalım. Mesela x'e 7, y'ye de 4 versem oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Hiçbir sıkıntı da çıkmıyor. Burada da zaten x'in 7 olması ihtimali vardı. Bu şekilde çözülebilir. Şu 45'te bölünmeden olayı çözmüş olduk arkadaşlar. Geçelim 5. soruya.
Aslında bu 5. soruyu daha önce çözmüştük ama ben çok güzel olduğu için bir kez daha çözmek istiyorum. Okuyalım birlikte. Bir bankanın mobil bankacılık hizmetini kullanmak isteyen müşteriler sisteme rakamları tekrarlı olabilen 5 haneli şifrelerle giriş yapıyor. Arkadaşlar diyor ki eski şifre 12 bilmem ne, yeni şifre 38'de başlayan bir şey. Bu müşterinin eski ve yeni şifrelerinde kullanılan rakamların oluşturduğu kümelerin birleşimi bu. Ancak olay şu. Yeni şifreyle eski şifrenin arkadaşlar aynı elemanlardan oluşma ihtimali yok. Biri kullandıysan artık eskide yeni de biri kullanamıyorsun. Taktik bu. Yani o zaman şimdi biri zaten eski şifrede kullandığı için kapattım. 2'yi de kapattım. 3'ü de kapattım ve 8'i de kapattım. Şimdi bu 4, 5, 6, 7'yi şuraya dağıtacağım arkadaşlar ben. 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. Sallıyorum şu an, tamamen uyduruyorum. Arkadaşlar 4'ü yukarıya verseydim. 1, 2, 4, işte 2, 1 olsaydı. Çünkü rakamlar kendi arasında tekrar edebiliyor. Sorun yok. Bu da o zaman ne olacaktı? 38, 567. Bakın gördüğünüz gibi birbirinden farklı oldu. Yani kesişim kümeleri yok. 4, 5, 6, 7 dağıtacağım. Şöyle düşünün. 4, 5, 6, 7 nasıl dağıtabiliriz? Eski şifre var ve yeni şifre var. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Bir tane eskiye verirsiniz. 4 taneden 3 tanesini buna verirsiniz. 2 tane buna verirsiniz. 2 tane yeniye verirsiniz. 3 tane eskiye verirsiniz. Bir tane yeniye verirsiniz. Zaten 3 tane de boşluğumuz var. Yani 4 tane şeyi bu şekilde dağıtabiliriz. Eskiye 1, yeniye 3 verirsem ne demektir? 4'ün birlisi çarpı 3'ün üçlüsü artı 4 tane elemandan 2 seçersem 4'ün ikilisi çarpı 2'nin ikilisi ve artı 4'ün üçlüsü çarpı 1'in birlisi. 4'ün birlisi 4, şurası 1 artı 6 çarpı 1 artı 4 çarpı 1. 4, 6, 10, 14. Cevabımız 14 arkadaşlar. Güzel bir soru olduğu için bunu tekrar çözdüm. Umarım bu serimiz faydalı olmuştur. Böylelikle kümelerle başladık 5'te 5 serilerimize. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.